Ferhat, ver kumandayı. Ferhat, kumandayı ver. Biraz da ben televizyon izleyeyim Ferhat. Ferhat, kumandayı ver ama sabahtan beri evde sen kumanda izliyorsun. Ferhat, kumandayı ver artık. Ver kumandayı.
Vermiyorum kumandayı.
Ferhat, kumandayı ver artık.
Benim kumandam. Ben, ben izleyeceğim.
Ferhat, kumandayı ver, kumandayı.
Ben izleyeceğim. Benim kumanda, kumanda benim.
Ver kumandayı.
Benim kumandam. Kumanda benim. Bırak.
Ferhat, kumandayı ver dedim sana. Kumandayı ver dedim sana. Kumandayı ver dedim. Kumandayı ver. Seninle uğraşmak zorunda mıyım? Ver kumandayı artık. Seninle uğraşmak zorunda mıyım? Dedim. Senin yüzünden, senin yüzünden evde film izleyemiyorum.
Hayır, kumanda benim.
Ben senin... Ver kumandayı dedim.
Benim. Benim.
Ver, ver dedim.
Kumanda benim. Benim.
Defol git. Kumandayı bırak dedim.
Benim.
Ya deli misin, nesin sen ya? Bu nedir kardeşim baş? Ya anne buna bir şey söyle.
Benim.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum! Oğlum ne yapıyorsun? Ay Kemal! Oğlum! Oğlum yapma oğlum!
Seni, seni de vururum.
Oğlum!
Seni de vururum.
Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Evde uçak var. Bir kaza çıkacak. Ferhat! Aa, Ferhat! Aa, Ferhat! Aa, aa.
Yetiş abi yetiş.
Sakin ol nerede? Sakin ol. Sakin ol.
Nurdane Q, oğlu öldükten sonra fuck the system dedi ve metalci oldu. Kemal E, olaylardan sonra saç ektirdiği hakkında duyumlar alındı. Faruk G, Güllüoğlu pastanesini açtı ve zengin oldu. Ferhat Q, öldü.
Kumanda. Olaylardan sonra kimse ulaşamadı ve hala akıbeti bilinmiyor. Söylentilere göre yeni kumanda aldılar. Ülkemizde günde on kişiden beşi kumanda cinayetine kurban gidiyor. Ne yazık ki bu konu hakkında hala önlem alınmıyor. Duyarlı olalım ve kumandalarımızı paylaşalım.